Durduk yere hiçbir sebep olmadan üzerinize bir ağırlık ve yorgunluk çöküyorsa gereksiz yere sürekli üzerinize bir uyku hali oluşuyorsa gözlerinizden çoğu zaman anlamsız bir şekilde yaş geliyorsa üzerinizde nazar var demektir. Öyle ya nazar deveyi kazana insanı mezara sokar demiş sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselam. Peki bunun bir çözüm yok mu diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Bu benim de sıkça yaşayabildiğim bir durum ve böyle zamanlarda değerli bir hocamdan öğrendiğim çok etkili bir yöntemle bunu kendimden arındırıyorum. Sizlere bu çözümü şöyle açıklayayım. Elinize bir bardak su veya ailecek kullanmak istiyorsanız bir sürahi su alıyorsunuz. Sonrasında o suyun içine 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi, 7 Kalem suresi 51 52. ayetler, 7 Nas suresi, 7 Felak suresini ayrı ayrı okuyup ama her birinden sonra ayrı ayrı bir şekilde teker teker suya okuyup üflüyoruz. Sonrasında onu hem içip hem de yüzümüze vuruyoruz. Rabbim bizi nazarın her türlüsünden I'm more of a zaydis.